Herkese merhabalar. Bugün öğrenim hareketliliği hakkında konuşacağız. Erasmus staj hareketliliğinden daha önceden bahsetmiştim. Öğrenim hareketliliği nedir? Neden öğrenim hareketliliğine gittim? Nasıl bir deneyim yaşadım? Bu dönemde zorlandığım konular neydi ve hangi evrakları teslim ettim? Bazı örnek evrak incelemelerinde bulunmayı düşünüyorum. Bu da öğrencilere faydalı olacaktır. Önce öğrenim hareketliliğinin ne olduğunu kısaca bahsedeyim. Geçenki videomuz uzun olmuştu. Bu biraz daha kısa ve kompakt bir video hazırlamayı düşünüyorum. Öğrenim hareketliliği bir veya iki dönem öğrencilerin farklı bir üniversitede Avrupa'da bu üniversitenin sizin üniversitenizle anlaşmalı olması gerekiyor. Anlaşmalı olan üniversitede eğitim görme durumu aslında. Ama burada öğrencilerin kafalarını karıştıran şey ders saydırmak bence hani en çok kafa karıştıran şeylerden biri. Daha önce vizeden bahsetmiştim. Aynı zamanda bu gibi proseslerden de bahsetmiştim. Vize ve vize gibi proseslerden. Bu videoda da daha çok üstüne öğrenim hareketliliği ve öğrenim hareketliliğinin nasıl olduğunu ve benim deneyimlerimi de anlatmak istiyorum. Anlaşmalı üniversitenizde aynı zamanda dersler de alıyorsunuz ve bu aldığınız derslerin karşılığı aslında sizin üniversitenizde sayılıyor. Biz buna ders saydırma diyoruz. Bunu evrak incelemesinde göstereceğim. Örnek olarak da hani ne nasıl olabilir diye bir anlatımda bulunacağım. Bu öğrenim hareketliliği için de başvuru şartlarından bahsedeceğim. Öğrenim hareketliliği ile Erasmus stajının başvuru şartları aynıdır arkadaşlar. Ama ben yine de kısaca ikisine de değinmek istiyorum. Daha önce bahsettiğimiz gibi akademik başarı şartı isteniyor. Minimum 2.20, 2.5 gibi bir GANO puanı isteniyor. Ama tabii siz yüksek lisans yaparsanız 2.5 kesinlikle istenir. Ama ben kesinlikle 3'ün üstünde tavsiye ediyorum. Yani 3'ün üstünde olmanız gerekir bence başvuru yapmanız için ki akademik olarak daha rahat ilerleyebilin. Aynı zamanda 3'ün üstündeyse ve hani 3, 3.5, 4'e doğru yakınsa hibe alma şansınız da artacaktır. Başvuru değerlendirmesi %50 sizin not ortalamanız, %50 de aslında sizin akademik olarak İngilizce yeterliliğiniz sorgulanır. Anlaşmalı üniversiteleri incelemenizi ben tavsiye ederim. Okulunuzun web sitesinden anlaşmalı üniversiteleri inceleyebilirsiniz. Erasmus'un altında olacaktır bu. Her yıl güncellenebilir. O ülkenin durumuna göre değişir. Türkiye ile ilişkilerine göre değişir. Sizin üniversitenizde anlaşmalı Belki yenileyebilir, belki yeni üniversiteler dahil olabilir. O yüzden ara ara bakmanız gerekir web sitesine. Evrak incelemesinden bahsetmeden önce benim Erasmus'ta size birkaç tane samimi tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu eminim pek çok insana da bir bakış açısı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Birincisi ve bence en önemlisi, hangi ülkeye giderseniz gidin, yabancı arkadaş edinmenizi ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta olabildiğince kendinizi orada Türk arkadaşlarınız varsa veya yoksa bilmiyorum. Ben okuduğum zaman sadece 2-3 Türktük oradayken ve çok fazla benim Türklerle de samimiyetim olmadı. Ama bu biraz da benim istediğim bir şeydi. Çünkü farklı milletlerden insanlarla beraber arkadaşlık kurmak istemiştim ve onların bakış açılarını, hayat tarzlarını görmek istemiştim. Bunu ben herkese tavsiye ediyorum. Çünkü sizin yaptığınız dönemde mesela 3 ay olur, 5 ay olur. Hayatınız boyunca o şeyi deneyimlemeyeceksiniz. O kadar fazla kültüre maruz kalmayacaksınız belki. Ve bunu çok iyi değerlendirebilirsiniz. Türkiye'ye her zaman gidebilirsiniz. Türkiye'de her zaman yaşayabilirsiniz. Ama farklı bir kültüre gittiğiniz zaman oradaki insanları da gördüğünüz zaman, hem oranın yerel insanlarını gördüğünüz zaman hem de farklı kültürlerden insanlar tanıdığınız zaman bu size çok daha fazla kapı açacaktır. Aynı zamanda İngilizcenizi geliştirecektir. Aynı zamanda farklı bir kültürü tanımanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Kesinlikle en büyük tavsiyem yabancılarla arkadaşlık kurun arkadaşlar. Yabancılarla gezin, eğlenin çünkü bu zaman bir daha gelmeyecek geri. Tavsiyelerime ek olarak en önemli şeylerden yine bir tanesi de ders seçimleriniz olacak ve dersler olacak. Derslerde şöyle, oranın eğitim sistemini anlamaya çalışın ve kendi ülkenizle de veya okulunuzla da karşılaştırabilirsiniz. Bu bence çok önemli bir şey çünkü bir ülkeden başka bir ülkeye gidiyorsunuz ve oranın sistemine aslında adapte olmaya çalışıyorsunuz. Adapte olurken hem pek çok şey geliştirirsiniz hem de aynı zamanda bir bakış açısı size sunar. Oradaki aldığınız dersler sizin ülkenizde aldığınız dersler farklı olacaktır. İşleyişi farklı olacaktır. Eğitim sistemi de farklı olacaktır. Yeni bir sisteme adapte olmak zordur ama o sistemi bir kere alıştığınız zaman aslında daha öğrenmeye dayalı bir sistemi kendinize entegre etmiş oluyorsunuz ve o bakımdan da bence bunun faydalarını ileride çok göreceksiniz. Eğer Erasmus'ta çok fazla gezmek istiyorsanız, farklı ülkeleri daha fazla gitmek istiyorsanız benim tavsiyem daha çok Orta Avrupa ülkeleri olacaktır.
Çünkü kuzey ülkelere veya güney ülkelere gittiğiniz zaman veya çok batıda olan ülkelere gittiğiniz zaman, aynı şekilde çok fazla doğuda olan ülkelere gittiğiniz zaman ulaşım biraz daha zorlaşabiliyor. Ben Güney İtalya'da staj yaparken ulaşım gerçekten çok zordu. Biz bir de köyde kalıyorduk. O yüzden ekstra zordu. Yani köyden şehire inmek bir sorundu mesela. Şehirden de büyük şehirlere gitmek ayrı bir sorundu. Hem çok pahalıydı otobüs biletleri hem de çok fazla zaman kaybına neden oluyordu. Uçak bulamıyorduk. İşte otobüsle veya trenle gitmek zorunda kalıyorduk. Treni de çok güvenli bulmadığım için genelde otobüs kullanıyordum ben. Tren de çok kullandım ve gerçekten hani çok güzel anılarım yok o konuda. O yüzden benim en büyük tavsiyem, eğer gidecekseniz üniversitenizi daha merkezi Avrupa'da olan bir yerde seçmenizi öneririm. Bu hem sizin farklı kültürleri daha tanımanızı sağlayacaktır. Hem de ülkeler arasındaki geçişinizi sağlayacaktır. Daha rahat olacaktır. Yani bir travel hub olarak kullanabilirsiniz o ülkeyi. Farklı dersler göreceksiniz. Aslında siz orada yabancı bir öğrenci konumunda oluyorsunuz o ülkede ve daha uzun kalıyorsunuz. Bir staj yaparken kadar kalmayacaksınız ülkede ama öğrenim hareketliliğinde bir sömestr en az kalıyorsunuz. O da yaklaşık 5 ay falan en az buna tekabül ediyor. Ve bu 5 ayda siz pek çok şey deneyimliyorsunuz. Belki farklı bir iklim deneyimliyorsunuz. Belki farklı bir coğrafya deneyimliyorsunuz. Farklı bir kültürel perspektif deneyimliyorsunuz. Yeni arkadaşlarınız oluyor. Bence bu çok heyecan verici ve eminim siz de bunu iyi değerlendireceksiniz. Ben burada sadece böyle herkesin bildiği hani üniversitenin sitesindeki bilgileri okumak istemiyorum. O yüzden de böyle bir spontan yine kendi deneyimlerimi de birazcık anlattığım bir podcast gibi bir şey yine olacak. Bahsetmek istediğim şey, benim alışma sürem biraz zor olmuştu ülkeye. Slovakya'ya gitmiştim ben ve çok memnun kalmıştım aslında. Ama ilk ülkeye gittiğim zaman Güney İtalya'dan direkt Slovakya'ya uçmuştum. Yani bir 4 gün ülkeme dönmüştüm, sonra uçmuştum. Ve iklimsel bir şoka neden oldu yani. Gerçekten vücudum böyle dayanamadığını hatırlıyorum. Türkiye'den direkt giderseniz de bir şok yaşayabilirsiniz. Eğer soğuk bir iklime alışık değilseniz daha önceden bu sizin için çok zor olacaktır. Ama asla korkmayın. Alışıyorsunuz arkadaşlar. İklime de adapte olmayı insanlar öğreniyorlar. Daha soğuk iklimler de var bu dünyada. İnsanlar her şeyi öğreniyor. Aynı zamanda asla çekinmeyin. Siz Erasmus yaptığınız için hocalarınız ekstra anlayışlı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle Avrupa'da insanlar biraz daha rahat oluyorlar eğitim konusunda. Çok fazla o kadar da kasmayın yani. Ben bol bol gezmiştim ve çok güzel anılar biriktirmiştim. Ülkelere böyle hangi ülkelere gitmek istediğimi planlamıştım arkadaşlarımla beraber.
Böyle kemik bir grubumuz vardı. Onlarla hep geziyorduk işte. Daha çok Fransız arkadaşlarım vardı. Onlarla geziyordum. Ondan sonra Bulgar bir arkadaşım vardı. Alman bir arkadaşım vardı. Tek kalıyordum odada. Odalarımız tek kişilik veya iki kişilikti. Bazı yurtlarda üç kişilik oluyor. Değişiyordu. Ben çok şanslıydım o konuda. Tek kişilik odada kalmıştım. Çok güzel olan bir süreç geçirdim. Sonrasında da zaten şu anki aslında Erasmus yaptığım okulumda master'a devam ediyorum. Ben biraz da bu yüzden de tavsiye ediyorum öğrenim Erasmus'unu. Çünkü öğrenim için Erasmus yaptığınız zaman ekstra ekstra tavsiye ediyorum. Üniversitelerle de ilişkiniz güçlü olur. Eğer hocanızla da ilişkiniz güçlüyse çok rahat master'a kabul alabilirsiniz. Tabii onun için de not ortalaması ve İngilizce gerekiyor arkadaşlar. Burada yine ikisinin önemini belirteyim. Akademik şeylerde genelde ortalamanız her zaman, ya benim tavsiyem 3,5'un üstünde olması. Ama 3'ün üstünde olmalı minimum ki siz kabul alabilin. Yoksa gerçekten işler zorlaşıyor. Bir de dil olarak da yine B2'nin üstü isteniyor öğrenim hareketliliği için. Bu yüzden yine bir sertifika alıyorsunuz. Bu sertifikayı yine okuldan elde edebilirsiniz. Okulunuzun sınavlarına girebilirsiniz. Ben okulun sınavlarına girmiştim. YDS'ye vesaire 10 gibi ona eş olan bir sınavlara girmemiştim. Okulun sınavı bence okey, yani genelde herkes okulun sınavına giriyor. Çok kişi farklı sınav türlerini tercih etmiyor İngilizce konusunda. Benim başka bir tavsiyem, oranın kültürünü tanımaya çalışın. Oranın yemeklerini tanımaya çalışın. Kültüründe mesela neler var? Mesela oranın müziklerini dinleyin. Oranın insanlarıyla konuşmaya çalışın. Çünkü belki oraya bir daha gitmeyeceksiniz. O yüzden de orası hakkında ne kadar çok deneyim elde ederseniz sizin için o kadar avantaj sağlayacaktır. İleriki hayatınızda da böyle. Lokal insanlarla konuşmaya çalışın. En çok tavsiye ettiğim hem staj için hem öğrenim hareketliliği. Nereye giderseniz gidin oranın lokal insanlarıyla böyle arkadaş gibi olmaya çalışın. Bu sizin için de büyük bir avantaj sağlayacaktır. Aynı zamanda yabancı arkadaş kesinlikle edinmeye çalışın demiştim. O grupların içine girmeye çalışın. Her ne kadar onlar kendi dillerinde konuşsa da siz İngilizce konuşup arayı biraz bulmaya çalışın. Çünkü İngilizcenizi aslında geliştirmeye de çalışıyorsunuz siz oradayken. Ve bu sizin için çok büyük bir fırsat. Oraya belki dediğim gibi bir daha gitmeyeceksiniz. Belki bu kadar fazla çok kültürlü bir ortamda bulunmayacaksınız. Yaşadığınız her günün kıymetini bilin. Ona göre de farklı insanlarla konuşun. Farklı kültürleri tanıyın. Benim en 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 size büyük tavsiyelerim bunlar olacaktır. Ders saydırma konusunda da benzer içerikte dersleri seçmeniz istenecektir. Ben evrak incelemesine şimdi geçmek istiyorum. Orada daha detaylı da anlatacağım size.
Evrakları inceleyeceğiz beraber.
Öncelikle ilk evrağımız Erasmus öğrencisi ders değişiklik yönetim kurulu kararı formu. Dediğim gibi yönetim kurulu kararı çıkması gerekiyor. Bunu daha önceden bahsetmiştik. Burada ülkeniz, üniversiteniz ve alınan derslerin olduğu bir şablon görüyorsunuz. Alınan derslerinde benim evimdeki üniversite Home University diye geçiyor. Oradaki karşılığı. Yani burada Türkiye'deki dersler, burada da gittiğiniz ülke ve ülkenin dersleri olacak. Burada her bir dersin size zaten açıklamaları verilecek. Hem sizin üniversitenizdeki kodu gireceksiniz, hem bunu gireceksiniz. Dersin adını işte yazıyorsunuz, kredilerini yazıyorsunuz ve dönemi yazıyorsunuz. Yani siz kaçıncı dönemdesiniz. Burada önemli olan şey AKTS kredileri birbirine yakın olan dersleri sayılması. Bir ders iki ders yerine sayılabilir veya öyle şeyler olabilir. Ben yapmıştım. Veya fazladan ders alabilirsiniz. Mesela krediniz burada minimum hani genelde 30 olması istenir. O yüzden burada hani mesela eğer dersler çok değilse, eğer derslerin kredisi çok yüksek değilse o zaman fazladan ders alırsınız ama içerikleri aynı olmak zorunda. Mesela restorasyon projesi çizdiğiniz bir ders alıyorsanız o zaman restorasyonla ilgili bir proje veya projenizin konusunun restorasyon olması gerekir veya onunla ilgili bir şey olması gerekir ama alakasız ders seçemezsiniz. O zaman geri çevrilir ve bir daha değişiklik yapmak, yeniden evrak hazırlamak durumunda kalırsınız. Burada öğrencilerin kafası çok karışıyordu. O yüzden burayı detaylı anlatmak istedim. Dediğim gibi burada 10 AKTS varsa krediniz, burada da karşılığında 10 AKTS olmak zorunda. Yani sizin 1-2 kredilik fazla krediniz olabilir belki ama üniversitenizin bunu ne kadar onayladığıyla da ilgilenir. Diyelim burada 6 krediniz var. Restorasyon olsun bu proje. Burada da restorasyon için 10 krediye ihtiyacınız var. O zaman 4 kredilik ekstra bununla alakalı bir dersi seçebilirsiniz. Veya onun gibi bir çözüm önerileri danışman hocanız getirecektir diye düşünüyorum. Ama burada öğrencilerin kafasını karıştıran neyi neye göre seçmeliyim? Dersin içeriklerini okumanız gerekir. Hangi içerik hangi içeriğe denktir diye düşünmeniz gerekecektir. Eğer bir eksiğiniz veya yanlışınız olursa o zaman danışman hocanız sizin için bir dönüş sağlayacaktır ve çözüm bulacaktır diye düşünüyorum. Burada zaten danışmanın işlemle ilgili notu belirtilmiş. Burada da hani sizin dersleriniz hakkında onaylıyorum şeklinde yazabilir veya başka bir şeyler belirtebilir. Burada da dediğimiz gibi işte kontrol edildiğine dair, danışmanın da baktığına dair, denkliklerinin de kontrol edildiğine dair bir onay kutucuğu görüyorsunuz. Bunu hocanız dolduracak.
Arkadaşlar, şimdi başka bir forma geçtim. Bu formda ders saydırma dilekçesi. Bu bir dilekçe. Burada mesela yine Mimarlık Bölümü Başkanlığı'na demiş. Bu mühendisseniz mühendis bölümü başkanlığına şeklinde olabilir. Değişiklik gösterir. Burada tarih belirtiyoruz. İşte Erasmus programı çerçevesinde bu yarı yılları vesaire, okul adı. Burada aslında diyor ki alacağım dersler tabloda listelenmiştir. Tabloyumuzu gösteriyorsunuz arkadaşlar. Ve gereğini bilgilerinizi arz ederim diyorsunuz. Yine soyadınız, adınız, imzanız, burada danışmanınızın imzası falan geliyor. İkamet adresiniz, bölümünüz, sınıfınız, sizinle ilgili bilgiler gelecek. Burada yine o hesapladığınız ve danışman hocanızla konuşup anlaştığınız derslerinizin hem sizin kendi üniversitenizde hem de karşı üniversitedeki dönemi, kredileri ve dersin adı ve kodunu giriyorsunuz. Sonrasında yine danışman sizinle ilgili bir yorum yapabiliyor, onaylıyor, kontrol ediyor ve bunu yine yönetim kurulu kararı çıkarmak için gönderiyor. Bunu Mimarlık Bölüm Başkanlığı'na, bölüm başkanlığına gönderiyor arkadaşlar. Burada da Learning Agreement'ı inceleyeceğiz. Benim üniversitemde OLA diye bir sistem vardı. Oradan dolduruyorduk. Hazır bir biçimde alıyorduk bunu. Eskiden de yine Word gibi bir dosya açılıyormuş. O şekilde insanlar dolduruyormuş. Şu anda muhtemelen sizin üniversitenizde OLA diye bir sisteme kayıt olmanızı ve oradan hazır şablondan doldurmanızı isteyecektir. Burada çok kısaca bahsedeceğim. Learning Agreement sizin üniversitenizle anlaşmanız, ikili anlaşma gibi düşünün. Sizin bilgilerinizin bulunduğu, kendi üniversitenizin bilgileri bulunduğu ve aynı zamanda gideceğiniz üniversitenin bilgilerinin bulunduğu bir dokümantasyon. Burada adınız, soyadınız, yine sizinle ilgili bilgilerin bulunduğu kısım. Burada da benim üniversitem yazıyor, bilgileri yazıyor. Burada gittiğim üniversite bilgileri yazıyor mesela. Bu şekilde. Aynı şekilde de belirtiyor. Diyor ki burada eğitim görmesi için minimum İngilizce B2'yi sağlaması gerekiyor diye bir ibare koymuşlar. Aynı zamanda da şu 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 yıldan, aydan şu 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 yıla ve aya kadar eğitim görecektir diye bir ibare de var. Buna göre bir anlaşma aslında bu. Burada aynı benim staj hareketliliğinde olduğu gibi çok benzer. Bu kısmını göstermemiştim staj hareketliliğinin. Aynı göstermediğim kısmı bu. Sonra işte yine during mobility, after mobility kısımları olabilir. Ama Eğer varsa yine bu şekildeyse o zaman onları doldurursunuz. Değilse de yine üniversiteniz muhtemelen sizin için dolduracaktır. Üniversiteyle ilgili kısımları ve karşı üniversiteniz de onlarla ilgili kısımları doldurabilir. Bu şekilde bir anlaşma. Bunu göstermek istemiştim. Birkaç evrak incelemesinde bulundum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ders saydırmak çok önemli. Çünkü eğer derslerinizi saydıramazsanız döneminiz uzayabilir arkadaşlar. Bu nedenle ders saydırmayı birazcık ciddi olarak bakıyoruz ve içeriklerini iyice incelemek, gitmeden önce araştırmak ve danışman hocanızla konuşmanız gerekir. Daha aslında çok fazla tavsiye verebilirim, çok fazla şey sayabilirim bu konuda. Anılarımı da anlatabilirdim. Ama gerçekten bu video sadece kısa, öz, anlaşılır olsun istiyorum ve sadece sizin Erasmus'ta kullanabileceğiniz bilgileri biraz daha derlemek istediğim için bu videoyu çekmiştim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın.